Kızım, eğer bir şey olursa, yani tekrar onunla konuşamazsam sana söylemek istiyorum. Dinle beni. Oğuz doğalı 2 yıl kadar olmuştu.
Oğuz mu?
Evet. Boğazıma kadar batmıştım. Sorumsuzdum. Aptaldım hatta. Kumar oynuyordum. Rezil adamlarla doluydu etrafım. Birini yaraladım. Tutuklandım. Götürülürken dank etti kafama. Ardımda el kadar bir bebek, kimsesiz bir genç kadın bıraktım. Hiç affetmedim kendimi. Hiç affetmedim. İçeride yattığım 5 yıl boyunca her gün kızdım kendime. Her gün pişman oldum.
Peki onlar? Onlar ne oldu? Bebekle annesi?
Bana kahretti ay kız. Boşamış beni. Babasının evine de dönmemiş. Oğlumuzu büyütmeyi denemiş tek başına. Ama bir daha haber alamadım onlardan. Bulamadım onları.
Ama
Evet. O boynumdaki kolye ay kıza ait. Oğuz'un annesine, oğlumun annesine.
olamaz. Bu inanılmaz.
Celal, burada kaldık böyle gündüz vakti. Bu çocuk jandarmayı kapıp gelir birazdan. Ne yapacaksak yapalım hadi.
Yaralı var. Acil araca ihtiyacımız var. Acil araca ihtiyacımız var.
Bir saniye, bir saniye. Baba, baba.
Biliyordum. Bu kulübenin, bu yapayalnız yılların bana bir armağan vereceğini, seni bana göndereceğini biliyordum. Biliyordum. Oğlum.
Çenesi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.